Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Zamorr köyü 59 abone özel köyümüzü çekiyoruz arkadaşlar. Bu klasik bir seri oldu arkadaşlar artık. Mesela 1'i çektik, 2'yi çektik. Şimdi arkadaşlar 59 abone özel yer yaptım. Arkadaşlar neden video atmadığımı falan başka videoda söyleyeceğim. Çünkü moral bozmaya gelmedik. Videomuzu çekelim. Arkadaşlar burası klasik tarla. Böyle normal tarla. Burası benim kendi evim. Hani beyaz mavi şey, hani Zamorr'un şey diye. Hani like işareti. Burası klasik benim evim. İşte şurada giyinmek için şeyler var. TNT, fırın, işte özel sandık. Sonra kütüp şey filan. Aşağıda da bir yer yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ama burası şey arkadaşlar. Nasıl desem size. Başka videoda göstereceğim burayı. Çünkü burası birazcık büyük. Zaman yetmez. Bir dakika. Şurayı da şöyle yaptık mı? Tamam, geçtik. Arkadaşlar size şeyi göstereyim. Sen de gel. Zamorr köyünün kuyumcusu. Arkadaşlar fiyatlara bakalım. Selamünaleyküm. Arkadaşlar bilmediğim taş 30 TL. Demir 80 TL. Elmas kırdık. Arkadaşlar zümrüt 120 dolar. Oha. 110 altın parçası elmas. Altında 60 TL. Arkadaşlar biz direkt şurada borcumuzu ödeyelim. Şurada direkt elmas diyelim. Elmas. Dur da direkt alalım. Borcumuzu ödeyelim arkadaşlar. Tamam. Dur. Şunu da kıralım. Allah'a emanet ol. Arkadaşlar laf aramızda da fiyatlar ne kadar pahalı ya. Arkadaşlar bu yer şöyle. Eğer bir takipçim gelirse hani belki onunla beraber oyun oynarız diye Zamorr köyüne ona özel şey yaptım. Burada bizi bekleyen güzel köylü var arkadaşlar. Bu köylü burada bekliyor. Hoş geldiniz efendim gibi bir şey. Üste hani ona özel oda var. İşte burada netherite set, şey, kitap filan. Üstte arkadaşlar bir üstte. Şurada da jacuzzi'miz var. İşte yemek yeme şeyimiz var. Sıcak olsun diye üşümeyelim diye jacuzzi'miz var. Öyle şeyler. Arkadaşlar başka. Arkadaşlar şeyimiz var. Büyü basma yerimiz var. Büyü basıyoruz arkadaşlar. Bunda işte mesela şuradan lapisimizi alıyoruz. Lapis ama şu an işimize yaramayacak. Hani eğer bir şey falan basarsak oradan şey yaparız. Bir de arkadaşlar şeyimiz var. Burada atlarımız var arkadaşlar. Eğer mesela birden fazla kişi gelirse 4 kişi, 4 tane at var. Burada süreriz, yarışma yaparız. Arkadaşlar ama şöyle bir durum var. Buradaki köylü diyor ki ben en üstteyim. Bu yer diyor benim yerim diyor. Hani benim işte benim mekanım, tabusu benim diyor. Ben de arkadaşlar şöyle bir şey yaptım. Onun haberi yok tabii ki. Gizlice bir şekilde. Haberi yok ama neyse.
Şuradan dedim ki madem senin. Madem senin. Bir dakika. Şunu da alalım. Bir dakika arkadaşlar. Kusura bakmayın. Madem senin dedim. Şuradan bir şey gösterelim. O zaman katlanacaksın dedim. Neye dedi? Ben de şimdi göstereceğim. Arkasını dönmüşken şöyle. O vuramadım. Haberi gelmedi ama çünkü ok sekti. Ama bunu vurdum. Düştü. Bitti. Arkadaşlar çünkü artık bu Zamorr köyü sadece beni takip edenler ya da benim videolarımı izleyenlerin yeri, bir de benim yerim. Yani orada burada artistlik yapamaz. Burada altından arkadaşlar altın havuzu. Üstte elmaslar var. Öyle şeyler arkadaşlar. Size tekrardan çok teşekkür ederim. Video atmaya başlayacağım artık. Minecraft falan indirdim. Belki çok izlenmiş. 10.000 görüntülenme almış. Zamorr şey var ya arkadaşlar. Hakem Zamorr. Onu falan çekerim. Onu da beraber çekebiliriz. İsterseniz PvP atarız arkadaşlar. PvP'de işte beraber oyun oynarız. Başka ne göstereceğimiz bir şey var mı? Aslında yok. Ben burayı daha çok geliştirdim. Size daha güzel içerikler getireceğim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hadi bay bay.